600 yıllık gelenek ve huzur, kardeşliğin sembolü olarak kabul ediliyor. Erguvan Bayramı Bursa'da yaşatılıyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda etkinliklerle kutlanıyor. Bursa'da 600 yıllık gelenek olan Erguvan Bayramı yaşatılıyor. Erguvan Bayramı huzur ve kardeşliğin sembolü olarak kabul ediliyor. Bursa Valiliği ve Yıldırım Belediyesi ile ortaklaşa yapılan programla gelenek yaşatılıyor. Etkinlikte mehteran konserleri, geleneksel sanatlar, ebru, hatla, ahşap yakma performansları, söyleşiler ve müzik dinletileriyle başladı.
Erguvan özel bir renk sahibi. Erguvan bu güzel rengi kendisi tutunca Emir Sultan Hazretlerinden gelen bu 1300-1400 yıllık yıllarından gelen bu yadigar bize güzel bir hediye vermiş.